495 olduk. Cevdet şimdi bizim eloları geri almaya geldi büyük ihtimalle. Kastığımız eloları şimdi Cevdet yiyecek bizim. Anladım. Koreli Jungle West'e gelmiş. Herkesi tokatlıyor diyorsun. Öyle mi kanka? Jungle KR 22-03 herkesi yeniyor diyorsun ha kanka. Herkesi yeniyor diyorsun adam. Daha Crystal'ın karşısına gelmedi ama. Daha benim karşıma gelmedi kanka. Ne bu? Cheeser, Kha'Zix, Nidalee, ezik profile. Okey. Yok. Jarvan falan oynamış. Ezik değil bu adam. Aa, bayağı iyi gözüküyor kanka. Kimmiş bu? Bir tane lose'u var. Açıklamanın vakti geldi arkadaşlar. Bu benim Smurf hesabım. Yayın dışı oynuyorum. Yayın dışı oynadığım hesabımı niye ifşa ettin kanka sen benim? Smurf hesabım ortaya çıktı ya. Cevdet bizim duo olmasa kanka bizim match history de öyle olacak. 20 maç 19 win olacak da yapacak bir şey yok, ne yapayım? Ellerini yiyeceğim abi senin şimdi diyor.
Alo.
Alo. Ne yapıyorsun ya Cevdet?
Ya abi bomba gibiyiz bu.
Ben sana bir Jarvan oynayayım Diana'ya karşı.
Diana vs Jarvan. Oo.
Bizim pickler niye böyle Allah'a emanet gözüküyor? Pingler atılıyor. Ne var bu maç? Frozen Heart oyunu. Tamam. Üçüncü eşya. Şeyi ne yapalım? Cevdet AFK Blitzcrank'e karşı. Duo'ya bak kanka. Duo'muz oyunda yok. Karşıda Blitz var. Duo'muz AFK sigara içiyor.
Geldim abi ya. Doğumuz nerede ya?
Sen Braum oynayabiliyor musun Cevdet?
Dünyanın en iyi Braum'u bende abi ya.
Harbi mi diyorum?
Şaka abi şaka. First time Braum. Ezreal heal oynuyor. Allah Allah. Bayağıdır görmüyordum heal.
Riven'dan invade yemek istemiyorum da.
Yok atmaz.
Neyse gelmiyor.
Yemez abi.
Nereden başladı Diana? Infomuz var mı? Yok. Orada atılmadı.
İkinci wave'i pushladığında kayacıla koyacağım ward. <clears throat>
Kuşlardan başlayıp benim Blue'ya girebilir çünkü o. Unuttuk onu bak. Söylemedik kimseye.
Biz pushladık ya. Öyle bir delikanlılık yapamaz. Bence.
Adamlarda fena snowball pickleri var. Benim 3'ten Frozen Heart almam lazım galiba ya da bilmiyorum.
Evet abi ya. Oo.
Oo, adam geldi beni aldı campleri. Vel'Koz afık.
Nasıl yapabiliyor ki onu Vel'Koz'u varken?
Tam son anda aldı var ya. Bir level bıraktı beni adam.
Vel'Koz'la Yasuo güçlü ya abi. Aslında banlayabilirim var ya.
Yok lan o kadar da abartma.
Yo yo fena değil ya bence. Buff aldı ya.
Buff mı aldı Yasuo?
Hı hı. Ace falan buff aldı ya. Bayağı iyi şu an.
Önceki oyun win'di kanka. İki maçtır yeniyoruz.
Hı. Ama bunlar bize saldırmıyor.
Top lane'de biri ölecek galiba ya.
Enteresan.
Ne yapmıyorlar?
Blitz acayip kötü.
Mid'de bir şey oluyor da. Vel'Koz'un mana yok. Şurada galiba jungle'ları.
Ya ben mid'e koşamıyorum. Görüyorlar beni.
Ben bota gelirim bu arada Cevdet. Ama adamın kuşları çıkıyor. Kuşlarını mı alsam acaba? Ne diyorsun?
Olur abi.
Kuşlarını alacağım. Söyledim top side'da diye kanka.
Diana topside.
Ama söyledim top side'da diye zaten. Ha, biliyoruz ya, ben bot scuttle'ı aldım. Adam buraya gelmediyse top scuttle'da ya.
Evet.
Zaten. Bir de bakmayacağım. Bunun golemi de almak istiyorum. Adam geliyor buraya büyük ihtimalle. Cevdet, Diana yavaştan geliyor buraya. Çıkacağım buradan şimdi.
İyi olur abi ya.
Kuşlarına bakıyor şu anda. Hafiften kaçmamız lazım buradan. Diana bak burada.
Sorun yok.
Orada attı. Deneyecek sizi.
İyi durumda.
Okey misiniz?
O okeyiz ya. Kesemezler.
Base'lemem lazım.
Ama Diana'nın base'ini bozdu. Güzel.
Güzel. Diana'nın bayağı jungle'ını aldım. Fena tilt şu anda adam. İki camp'ini de aldım adamın. Ama kill aldı işte. O kill almasa mesela adam sıçtı yani.
Fena
Direkt 8 CS gerime düşüyor iki camp. Fena önemli o normalde. Bayağı önemli bir şey. Camp kaptırmak. Tilt olup ormanıma tıklayacak şimdi benim. Void'leri ne yapalım Cebo?
Ya benim aslında pushlayıp base atmam lazım ama adamlar pushlatmıyor da.
Salalım mı? Void'leri salalım istiyorsan ya. Ne yapalım? Yasuo falan fazla iş yapar gibi burada.
Bu flash attı bu arada. Lucian.
Tapa mı baksak ya? Void'lere gelecek de bu. Gördü beni de.
Okey.
Ölmezsin değil mi kanka? Ultin multin var ama. Geberdin mi? Gebermedin, okey. Bat ne kanka? Ne batı? Batı matı kalmadı ki onun. Ne batı kanka? Yo yo, bat mat yazma da bana. Ne bat yazıyorsun? Beceremedin oynamayı. Oynamayı beceremedin, öldün kanka. Bunun camplere giriyorum ben yine. Şeyi alıyor, void'leri alıyor bu. Şuralara tıklayacağız mecbur. Bunları alayım bari, 6 olayım.
Oo, buna ben giderim bu arada. Feci terbiyesizlik yapıyor bu.
6 olacağım da.
Okey al abi.
Diana'nın flash'ı yok. Görürsen haberin olsun.
Tamam base'ini bozdum da sonun ya. Blitz gelebilir. Aha
Flash'ı yok.
tamam. Bravo.
İyisin Cevon. Şuraya pink atacağım.
Çok güzel. Blitz gelir ama ben hook'u her türlü bloklarım. Flash Ignite yok.
Ejder'e baksak mı?
Lucian'ın da flash'ı yok.
Ne diyorsun?
Bakarız.
Ben EQ ile kaçarım. Sen dikkat et. Ya da kaçamam Cevdet.
Harbi mi?
Evet.
Önündeyim.
Oynayalım mı? Kaçayım mı? Ne diyorsun?
Biraz yavaş.
Biraz yavaş Vel'Koz'a bekleyeceğim.
Tamam ben kaçtım. Ama Yasuo da gelecek ki.
Ya Vel'Koz kanka yürü bak beni çıldırtma la gecenin
Yasuo da gelecek. <laughs> Lan Cevdet ne adamsın ya. Kusura bakma öldürttüm seni Cevdet ama.
ya. Yok abi ya.
Flash'ın var mıydı?
Vardı da çıkamam ya abi. Çok zor o pozisyon. Perma CC yemiyor bir de.
Ejder'i verelim o zaman ya. Ejder'i verelim, dur yeneriz oyunu. Ezreal'ın farmı falan iyiymiş ama biraz zayıf oynadın sen sanki orayı.
My bad ya.
Yo yo şaka yapıyorum ya.
My bad 1.15 abi.
Şaka şaka ya.
<laughs>
Ben sürükledim seni oraya. Aa ne yapıyor lan bu?
Ha, Diana buraya girdi.
Dur dur bekle geliyorum. Biraz göster kendini geleyim. Midimizi geberttiler. Alsın alsın onu. Yapacak bir şey yok. Bizim midle top'ta bir eziklik var ama ya.
Ben oynamak isterim ya. Atakan abi. Okey. Blitz aldı kill'i. Onun flash'ı yok. No flash.
Bizim mid top'ta bir eziklik var. Okey onu da keser lan belki. Yok.
Yok. Midimiz ezik ya.
Ama pickleri zaten ezik piki de bizimkilerin.
Feci hem de.
Zaten ezik pickleri oynuyorlar da neyse benim eşya falan bitti. Yasuo nasıl free lan? Nasıl keseceğiz Yasuo'yu? Vel'Koz'la kesebiliyor muyuz acaba cidden? Benim char'ım o kadar iyi değil arkadaşlar Yasuo'ya karşı. EQ atmak çok zor. Adam sürekli kayıyor milyonlardan. Ultimden multimden çıkıyor bana E atarak. Her türlü kaçıyor benden. Bence bilmiyorum. Neyse ejder mejder almadılar da.
Valla buna görüş attın.
Ben hala iyi durumdayım.
Ne yapıyorsa yapsın ya.
Ben hala iyi durumdayım oyunda. Bize ejder lazım da.
Değil bu adamlar.
Şeyi comebackledik ya.
Evet abi %100 Drake'e girelim ya Atakan abi.
Şu top lane'e bir ben bir bakayım. Belki adama yardımım dokunur. Diana'nın hala flash'ı yok lan. 1v1'de alır mıyım ben bu Diana'yı acaba? Yoksa bu adam alır mı beni?
Ulti atmıştı ama döndü mü bilmiyorum. Belki yenersin abi. Yenersin ya. Güzel.
Gragas çok acemice. Çok acemice bir hareket kanka. Çok acemice bir hareket. Crystal'dan kill almaya çalışmak. Bırakabilirdim aslında ama sevmiyorum seni kanka. Kusura bakma. Mesela mid'e gitsem ne yapabilirim ki ben bu Yasuo'yu arkadaşlar ya? Vallahi öldürür oğlum bu adam beni. Void'leri ne yapacağız? Oynayamıyoruz. Çünkü mid'in base atıyor. Useless char oynuyor. Bokkoz oynuyor adam. 6 tane void verip ejder almamız lazım. Yapacak bir şey yok. Yani bence yok. Support da burada değil çünkü. Cevdet de oynayamıyor oyunu.
Ama evet ya. <chuckles>
Mecbur ejder alacağız abi, ne yapalım? 6 void bu maç sıkıntı ama. Bir önceki maç sıkıntı değildi, bu maç sıkıntı. Çünkü adamlarda Diana var.
Evet.
Gidip her kuleyi açabilir adam 6 void'le. Mid şimdi öldürülebilir aslında da şimdi de ejder alıyoruz. Bana ping atma ya kanka Vel'Koz oynayıp da.
Ben base atacağım.
Okay.
Atakan abi ultin gelirse okey ona mı bakıyorsun?
Bunun flash'ı geldi de.
Lucian yürüyor. Atakan abi.
Önemli değil de bizim çocuk çok acemi.
Bariyeri yok.
Çok acemi.
Blitz de yürüyor. Blitz de.
Çok acemi bizim çocuk. Ben çok fed oldum he Cevdet. Geleyim mi bota?
Lan bir tane sık kanka şu adama, delirtme beni.
Geliyorum geliyorumdur.
Bariyeri yok, ultisi yok Lucian'ın. Shutdown var büyük.
Sen niye oynayamadın oraları Cevdet?
Oğlum niye dönüyorsun? Benim hatam ya. Disgusting'im ben abi. Onun flash'ı
Atakan abin taşıyacak seni, merak etme. Flash'ı var mı?
yok. Bilmiyorum abi. Bariyeri yok ama ultisi yok ya. Flash'ı olabilir.
Dönecek buradan adam geri.
Evet. Diana'yı görüyoruz. Burada Diana.
Tamam, saldım burayı.
Lucian Faker biraz ya. Beni madar etti Lucian.
Ninja tabi alsam mı Ionia mı alsam ya?
Evet.
Yani ben Ionia alıp Frozen Heart alacağım galiba ya. Ninja tabi iyi aslında. 3 AD var da. Bu 6 Void başımızı yakar mı bizim chat? Ne diyorsunuz? Oo, çok fazla acemi, fazla acemi çocuk.
Allah seni kahretmesin belki.
Çok acemi kanka. Ultiyi falan kapatmıyor birisi görüp.
Öyle bir acemilik ki.
Aa, camplerim nerede? Bota tıklayalım ya. Bizim top lane de dövmeye başladı lan galiba.
O shutdown'u alırsak çok güzel olur ya.
Abi şeyleri çok saldık ya. Top side'daki objektifleri. Niye öyle oldu?
Evet abi. Mid diyebiliriz ona direkt.
Mid'deki adama güvenmediğim için oluyor bu arada. Yani Yasuo'nun yapacağı işle Diana'nın yanındaki Yasuo'nun yapacağı iş çok fazla ya.
Evet.
Vel'Koz'a kıyasla. Ama bizim çocuk çok ölmeye başladı kanka. Bu ne böyle ya? Cevdet, ben buna vuruyorum ama hata mı yapıyorum sence?
Yok yok abi, güzel.
Yani kolay bir hedef gibi gözüktü, onu kestim de. Ben biraz fazla güçlüyüm ama taşıyabilir miyim oyunu bilmiyorum.
Drake'i alırız.
Benim Sundered Sky falan bitti base'de. Top'ın TP atması lazım. Bizim red falan gidiyor çünkü yani. Yasuo trollüyor mu ya? Nasıl öldürüyor da kanka? Ama Vel'Koz'u öldürmesin la kanka.
Oo, adam movie çekiyor movie. Adam var ya, movie çekiyor Atakan abi.
Yani skill at ölme kanka o zaman. Hani midde o zaman ölme yani. Wave'i temizle sadece.
Biz 5 level yiyebilir bu oyun ya. Hayırlısı bakalım.
Domine ediyorum ben Cevdet map'e. Ama base lazım bana. Red almadan gelmem gerekiyor galiba da. Her yerde farm var kanka. Hani red almadan tıklayayım bakayım ne olacak.
Oğlum niye geri kaçıyorsun?
Helalsiniz lan.
Oy, flash attı bu.
<clears throat> Bak red almadan geliyorum ben.
Let's go, let's go Atakan abi.
Red'i saldım geliyorum Cevo. Bir tane ejderimiz var. Red'imi alıyor da.
Bizim side'ı korumak istiyoruz ya. Tek at oğlum ona Gragas. Tamam atarsın lan. Aa.
Ama ölmeyin la kanka orada. Cevo. Geliyorum.
Blitzcrank geliyor arkamdan. Nasıl yapalım?
Oynayalım, flash'ı yok diyor şu şeyin.
Hangisinin yok flash'ı?
Flash'ının. Birisinin de yok. İkisinin de yok.
Bot kuleyi verdik. Ben şu Diana'yı mı yakalasam burada?
Diana no oraya abi.
Ben Diana'yı yakalamaya çalışayım buralarda.
Olur olur. Diana no oraya no flash.
Şurada falan mı bu? Hı.
Bu adam flash'ı yokken şunu yapmasın ya.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Allah Allah. Ha? Çok güzel.
Oha amına koyayım, ne yaptım ben?
Güzel güzel. No flash. Bunu da kesin abi. Öldü.
Ya ben biraz zayıf oynadım burayı, kabul ediyorum.
Ya adam ya iki kişinin flash'ı yok, suratıma koşuyor. Beni ayar etti ya herif.
Şu Void'ler başımıza iş açıyor bizim ya. Çok kulelere tıklayacaklar.
Bunu da öldürürüz çok rahat. O 4 soul alırsak hiçbir işe yaramayacak onların void'i bu arada.
Ya
Geldim geldim.
benim Frozen Heart bitti bu arada. Bot almadım hala. Chat bu saatten sonra bot bence Ionia olmaz.
Hadi kral.
Ne diyorsunuz? Bu saatten sonra bence Ninja Tabi almam lazım. Yani 3 eşya aldım çünkü artık Ionia'nın bir anlamı kalmadı. Ionia erken eşya olmalıydı. Alamadık onu. Ninja Tabi alacağız o zaman. Ninja Tabi artı Sterak mı ne bu? MR almasak ruh gömleği.
<laughs> River Rift'i trolledi. Şunun flash'ı döndü abi ya. Ezreal'ımız da çok okey şu an.
Mesela Yasuo çok şımarık bir adam. Bak çok şımarık bir adam bu. Şımarık değil mi? Aa bir de TP geldi. Arkanıza TP geldi. Arkanıza TP geldi.
Oho.
Bana doğru kaç, bana doğru kaç.
Evet evet.
Geliyorum, bana doğru kaç. Çok güçlüyüm, çok güçlüyüm.
Abo.
Ama kanka öyle bir oynayış yok Gragas ya. Ne yapıyorsun kanka? TP atıp.
Nash var abi, kesinlikle trollememiz lazım.
Ya TP atıp ölemezsin kanka öyle orada ya. Ya topu kim tutacak? Çık kanka şuradan, ne yapıyorsunuz? Oo. Oo.
Tabii canım abi.
Kim çıkmasına da yani. Oyun bitti.
Hay Allah kahretsin ya.
Oyun bitti kanka, çıktım da. Gragas TP atıp ölemez öyle. Nasıl ölüyor ki? Hadi basalım. Basalım çıkalım. Ya kanka.
Gerçekten Gragas'a yazar ama.
Öyle bir oynayış mı var? Alayım şunları. Beceremedim oynamayı. Mid gitti, bot gitti, top gitti. Bu nasıl oynayış ki böyle? Öyle bir TP atma kanka beceremiyorsan oynamayı.
Gerek de yok ki aslında, biz kaçabiliyoruz yani.
Senden TP isteyen de olmadı yani.
Evet evet.
Beceremiyorsan atmayacaksın. Madem beceremiyorsun oynamayı. Beceriksiz bir adamsın ki madem ki. O zaman atmayacaksın onu.
Drake'i dövüşelim ya.
Riven burada 14 level herif. Base lazım bana herhalde. Ya da geldim.
Bizimki öldü.
Yine mi kanka? Yine mi? Yine mi?
Evet evet.
Yine mi? Şunu öldüreceğim ben bu arada.
Bana bir W Atakan abi. Çok iyi, devam devam devam. Exhaust atacağım ona. Onu kesersek Nash bu arada.
Ya be oğlum ya.
Amına koyayım ölme la.
Tamam Drake alalım abi aynen.
Ejder ejder.
Top lane'imiz oyun biter.
Ölmesin de bari oyunu bitmesin. Winnable, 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 winnable. Winnable. Ölme kanka Ezreal. Sen bizim son kalemizsin. Güvenebileceğimiz son kale sensin Ezreal. Gitsene şuna yardıma.
Oğlum abi ya. Sikeceğim onun şarkını. Ne yaparsa yapsın. Hmm.
Ha, red istiyor bu. Smite'ım yok ama. Çalayım bari. Kanka beni biliyor mu bu adam? Diana'ya mı bıraktı yoksa?
Vallahi bilmiyorum abi. İkisi de olabilir.
Oğlum Baron ne alemde Cevdet?
Bakacağım, ward atacağım.
Abi siktir git, böyle bir şans yok ama ya. Kanka böyle bir şans yok ama. Böyle bir şans yok. 11 canı kalmışken gelip çalarsa bu şanstır yani. Geliyorum, fightlayalım. Her şeyi açıyor adamlar çünkü. Fightlayacağız direkt Cevdet. Şimdi fightlayacağız buraları.
Lucian'a bakacağım abi.
Bak bak. Çok iyi Q, çok iyi Q, çok iyi Q.
Şuna. Var mı var mı?
Var var, olmaz mı? Var.
Hadi lan. Bravo.
Var olmaz mı? Hadi Baron.
Tamam Neş.
Hadi 5.
Nice. Ölme lan.
Lan ölme lan kanka.
Bir kere güveneyim sana ben. Geri zekalım benim.
Sadece ölmesen yeter şu anda. Cevdet ona yardım edebiliyor musun?
Yok ya, o yardım edilemez.
Kurtarılamaz mı çocuk?
Evet. <laughs> O yardım edilemez bir adam abi.
Ben Sterak mı alayım? Ne yapayım ya? Chat ne diyorsunuz?
Sterak Sterak Atakan abi.
Sterak mı Black Cleaver mı?
Evet.
CC de yok karşıda.
Ya Sterak çok hayatta tutar bence ama.
Ne yapıyor bu terbiyesiz? Bu terbiyesiz ne yapıyor?
Öyle bir terbiyesizlik yok bu arada. Öyle bir tipi ben görmedim.
Bu hadsiz ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Hadsize bak. O nasıl oynayış lan kanka? Sakin ol. Oha.
Yo yo, o kadar faker değilsin sen. Öyle o kadar iyi bir oyuncu değilsin.
<laughs>
Bekle. Trollenmeye başladı Yasuo. Kendini iyi sandı.
Midi isteyelim ya. Bakacağım bu arada.
Ultim 35.
35 okey.
Şu kuleyi tanklayayım mı birazcık? Ben çok güçlüyüm. Ben fazla güçlüyüm.
Ben de çok güçlüyüm.
Fazla güçlüyüm. Fazla güçlüyüm ben. Fazla güçlüyüm. Hadi. Ultim 20.
Tamam. Yasuo doğuyor Atakan abi.
Bir daha öldürürüz.
Ama önemi yok.
Doğuyorsa bir daha öldürürüz.
Exhaust'um yok.
Wave geliyor. Wave geliyor. Sen Ezreal'ı korumayı oyna.
Direkt Evet, Yasuo'ya bakacağım ama ya.
Bana bakma hiç. Bana hiç bakma. Bende daha 2400 gold var.
Bota inelim. Ben hook'u bloklayacağım. Rahat olun.
Cevdet sen hiç güven vermedin bana ya.
Siz rahat olun. Ben de.
Rahat olalım mı cidden?
Evet.
Doğdu adamlar da. Bence artık yeter.
Tamam buradan çıkıyor.
Çok aldık. Çok aldık.
Back.
Çık. Bak ejder oynayacağız.
Çok aldık.
Ejder oynayacağız.
Sorun yok Atakan abi.
Ya ben girmek zorunda hissettim kendimi bu arada. Kötü gözüküyordu da. Ulti atıp flash atacaktım. Tek yedim. Şu ejdere yetişebilirsek güzel olur. Ölüp hemen gelmeniz lazım ölecekseniz. <coughs> Ölecekseniz hızlı ölün. Ya chat ben kaçardım oradan da.
Bot 3 açtı.
Sanki yardım etmem lazımdı ya takıma. Gragas bir şeyler pişiriyor ama güzel.
Ben bozdum base'lerini.
Çok kötü olmadı lan galiba. Ejder'e yetişirsek. Ejder'e yetişirsek.
Bayağı bozdum ya. Haha, delirdi çocuklar. Bitirir mi lan?
Aa, bombayı kaçırdı bizimkisi. Bombayı kaçırdı. Şu kulede düşerse yendik maçı. Tamam okey.
GG.
Tamam. Diana niye kendini iyi oyuncu sandı?
Yüzden döneme.
Çalmaya çalışıyor benden. Niye öyle rollendi çocuk? Yo yo rol niye rolleniyor kanko? Bırak gelsin.
Tabii. Sokmayacağım çocuğu. Bitirelim ya.
Bitirelim midden o oyunu gerekirse.
Bitirelim evet. Direkt bitirelim.
Hadi bitir. Bekleyin, bizi de bekleyin.
İyi oyun abi.
Bizi de bekleyin. Gragas TP atıyor zaten.
GG.
Güzel.
Nice.
Güzel ya, yendik şu maçı. Baron fight'ı güzel oldu bayağı. Orada yendik herhalde. Kaç vurmuşuz bu maç? 22K yeter. Fazla güçlüydük ya bu maç.